Of, ne biçim para tuttu be, of. Bu kadar pahalı olur mu bir otel ya? Neyse hemen bir tane oda alayım. Bütün param bitti ya. Affedersiniz şey diyecektim ben. Burada para kazanılıyor mu? Tabii ki de kazanılıyor. Burada her 3 dakikada para, 400 para veriliyor. Oha. 3 dakikada 400 para. Ben burada hep dursam zengin oldum. Odalar kaç lira burada? Odalar 400 lira. Tamam ben sonra gelirim. Oha, 400 lira nedir ya? Evet. 400 lira nedir? Kazıkladılar bitti ya. Oh. Anam. Bu ne ya? Bu otele niye bu kadar çok kişi geliyor acaba? Neyse. Aşağıda bir insan var galiba. Nerede bu insan? He, şurada. Merhaba, siz acaba ne yapıyorsunuz? Ben sizin yüzünüzü değiştiriyorum. He, tamam. Aynaya bakabilir miyim? Evet de. Demek yüzümüzü değiştiriyorlar. Ayna böyleyse. O zaman yüzlere bakalım. Evet. Hayır bu. Hayır, bu da değil. Hayır. Hayır. Evet. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hey, parayı vermeyi unuttun. Çabuk gel buraya. Allah. Neyse. 3 dakika oldu galiba. Of, çok engebezi burası ya. Oh. <laughs> Of. Burada bak hiçbir arkadaşım gelmemiş ya. Keşke Eymen gelseydi, Eymen. Çok iyi arkadaştık.
Neyse. Ben şuradan 400 paramı alayım hemen. Merhaba. 400 paramı alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Ver. Okey. Şimdi odaya bakalım. Birinci oda boş galiba. Birinci oda boş mu? Boşalan odamızı söylememizi ister misiniz? Evet, boşalan odaları söyleyin. Birinci oda, dördüncü oda, beşinci oda, altıncı oda ve yedinci oda. Oo, güzel. Ben birinci odayı almak istiyorum. Tamam, alın. Oda şeyin. Tamam. Teşekkür ederiz. İnşallah asansör bozuk değildir. Her gittiğim otelde asansör bozuk çıkıyor çünkü. Galiba bu da bozuk. Hemen gidip bakmam lazım. Evet, birinci oda. Demek bu. Balkonu kapatalım, içerisi çok soğuk olur. Hemen gidelim. Asansör galiba kaymış. Evet. Ben de en üst kata bakayım. Kardeşim. Bakar mısınız be? Sizin odanıza hangi oda? 8. oda. Sen ne yapıyorsun burada, git odandan. Ay bir konuşmaya bir de izin vermiyorlar ya. Neyse, gideyim ben. Tikson muzu, sen kimsin? Ne yapıyorsun evladım ya? Evladım, siz kaç yaşındasınız acaba? Ben mi? 60 yaşındayım. Tamam. Ben iyi ki 21 yaşındaymışım ya. 1999'luyum. Korona da çıktı zaten. Tam bir yaş sayesinde evden çıkabiliyorum. Galiba bu otelde virüs yok. Dağlara çıkayım birazcık. <laughs> Aa, bir oyuncak ayı. Çok güzel parlıyor. Keşke onu alabilseydim. Ama onu alırsam çalmış olurum.
Bakar mısınız? Efendim ya? Siz neden kelsiniz? Sus lan, git buradan yoksa seni döverim. Anam kaç kaç. Dövecek bu beni. Dıt dıt. Ne oluyor lan? Acımasız kanka. Lütfen paranızı almaya gelir misiniz? Dıt dıt. Para mı? Hemen gideyim. Evet, paramı alın bakalım. Teşekkür ederim. Şimdi buraya gelirken orada bir şey görmüştüm galiba. Evet, orada bir adam var. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, siz ne satıyorsunuz? Siz mi? Oo, güzel. Alabilir miyim? Tabii ki de. Oo, evet, teşekkür ederim. Pardon, buradan kalkar mısınız? Bu benim zestim de. Galiba bu kalkmayacak. Ben gideyim bari. Uzaktan izleyeyim onu. Hem de uzaktan. Tamam. Hayır. Tamam değil. Of. Galiba ben yanlış otele geldim. Burada hep kızlar var. Neden kız var? Bir tane erkek arkadaş istiyordum ben. Gidip bakmam lazım. Galiba bu otelde hiç erkek arkadaş yok. Neyse. Acaba orası neresi? Hii, düşüyorum. Düşüyordum. Az kalsın düşecektim. Oraya yüzerek gidebilir miyim ki? Ama çok uzak gibi, yüzmek istemiyorum.
Ah, zestik mi benim? Önümden çekilir misiniz lütfen? Tamam biriyim. Okey. Burada neler var? Acaba soyunma kabini. Aa, güzel. Şimdi buradan bakayım neler varmış. Oo. Tamam. Ayna var mı burada? Burada ayna var mı? Aa, varmış. Bence güzel oldu. Peki benim kim? Bu mu? Ben yüzde hayır. Ah. Ne oldu? Ne oldu bana? Ben nasıl buraya geldim? Galiba bu su bir sihirli su. Tekrar atlarsam ne olur ki? Ay. Hayır, atlamam. Ah, hayır. Of. Çok kötü bir şeydi o. Ya galiba ben yanlış yola geldim. Bana bir tane gözlük verir misiniz? Tabii ki, al bakalım. Teşekkür ederim. Hey, puanı yine unuttun. Çabuk puanı ver. Allah belanı versin. Kaç kaç kaç. Kaç. Hey, hemen gel buraya. Kaç. Hayır. Kaçmam lazım. Galiba onu atlattım. Vay seni kurnaz. Demek ki kaçtın ha. Ama ben seni bulacağım. Ben seni bulacağım. Ve çok kötü olacağım. Ah. Ah. Galiba ondan kurtuldum. Kaç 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 kaç. Ah.
Ben hemen odama gideyim. Birazcık banyo almam lazım. Ah ama birazcık oturayım şurada. Ah be. Çok güzel kaçmıştık. Bu arada ben paramı almayı unuttum galiba. Merhaba, paramı alabilir miyim? Tabii ki alın. Oh, teşekkür ederim. Ah. Oh. Birinci oda benim de galiba. Bakayım hiçbirisi var mı? Neyse birazcık balkona çıkayım bari ya. Ah. En üst kat. Keşke birinci odayı almasaydım. Acaba oda değişikliği olabiliyor mu? Hemen bakmam lazım. Merhaba, odamızı değiştirebilir miyiz? Tabii ki. En yüksek odanız boş olan kaç? 6. Tam 6'yı alabilir miyim? Tabii ki. Ah, teşekkür ederim. Keşke asansör bozuk olmasaydı, böyle çok yoruluyorum ya. Hemen gidince uyumam lazım. Ah, bu 6. oda. Merhaba. Ne bakıyorsun lan? Döveyim misin lan? Asansör bozuk. Bak beni sinir etme, gelin döverim seni. Ya niye bu kadar kötüsünüz? Neden mi? Evet, neden? Nedenini öğrenmek ister misin? Hayır istemem. Bırakın beni lütfen. Hayır. Ah. Ah. Gitti galiba. Ah. 6. oda. Merhaba. Arkadaş olmak ister misiniz? Benim burada hiç arkadaşım yok. Da arkadaş olsak olur mu? Merhaba. Merhaba. Ah, kimse arkadaş olmak istemiyor. Bu 5. Ben 6. odayı seçtim. Okey, 6. oda güzelmiş. Manzarası. Manzarası da güzel. Hiç komşu var mı?
Komşu yok, komşu yok galiba hiç. Burada duruyor da inşallah aşağıya düşmem. Neyse. Yıkanayım birazcık. Oh. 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 Tamam, bu kadar yıkanmak yeter. Birazcık da tuvalete gideyim galiba. Ya da yok, girmeyeyim. Dıt dıt, acımasız kanka. Lütfen paranızı almaya gelir misiniz? Para mı? Tamam, hemen almaya gidiyorum. Koş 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 koş. Koş. Ah, burası. Evet. Onu bakın. Tamam. Oyun yeri mi? Ha, benim oyundan da işim olmaz. Buradaki oyunlar güzele benzemiyor. Merhaba. Oha, bu ne acaba? Merhaba. Nasılsınız? Konuşacak mısınız? Bu konuşmuyor. Bunda hiç iş yok. Of, karnım acıktı ya. Şuradan bir şey içecek falan alabilir miyim ki? Şarap falan alamıyorum ya. Şarap. Aa. Oh. Ah, ayağım. Ah. Müdür şey, yardım et. Ah ayağım. Yardım edin. Ah, teşekkür ederim yardım ettiğiniz için. Ne demek? Alın size 8. oda. Oo, teşekkür ederim. Hemen koşmam lazım. Ah, merdivenler çok uzun. Ah, orada buldum. Ah, oh.
Burası da ne? Oo, çok güzel bir oda. Vay canına. Burası neresi? Oo, yatak odası şimdi iki kişilik. Bu odada Eymen de bekliyor. Ben Eymen'i bir aramam lazım ama ilk önce. Neyse, her şeyi kapatayım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız yorum ya da like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere ve hoşçakalın.